Konuşan yalnız hakikattır. Serdengeçti nokta org Kürsü Araştırma Merkezi sunar.
Değerli dinleyenler merhaba. Vuslat Muştusu programı başlıyor. Bugünkü konumuz doğruluğumla kurtuldum. Soru. Daha önceki bir sohbetinizde mazeret döktürmenin zımni yalan olduğunu ifade etmiştiniz. Müminleri ve münafıkları birbirinden ayıran davranışlar açısından, hatta günahlar karşısında mazeret döktürme meselesini de bir misalle açıklayabilir misiniz? Evet değerli dinleyenler, şimdi de bu sorunun cevabına geçiyoruz. Cevap. Mazeret döktürme tabiri bir kusur, kabahat ya da suç için mücbir sebepler ileri sürmeyi ve onun hoş görülmesi maksadıyla bahaneler sayıp dökmeyi ifade etmektedir. Bazı kimseler hatalarını kabul etmeye bir türlü yanaşmazlar. Ya atfı cürümlerde bulunur, başkalarını suçlarlar ya da zorlayıcı sebepler ve olmadık bahaneler sıralayarak işin içinden sıyrılmaya çalışırlar. Oysa bir suç işlemek veya bir günaha girmek kötüdür, çirkindir. Fakat o suça veya günaha mazeret bulma istikametinde beyanda bulunmak daha kötü ve daha çirkindir. Hatanın hoş görülmesi ya da suçun affedilmesi için şöyle olmuştu, böyle vuku bulmuştu diyerek mazeretler ileri sürmek ve o türlü bahanelerin arkasına sığınarak kendini temize çıkarma kastıyla sözü eğip bükmek, vebali daha da katlamak demektir. Çünkü böyle bir davranış, nefsi tezkiye etmenin, kendi kusurlarını hiç görmemenin, ahirette her şeyin hakikatinin ayan beyan ortaya çıkacağını düşünmemenin ve dolayısıyla bağışlanma arayışında olmamanın ifadesidir. Bu açıdan da özür dilemekle mazeret döktürmek birbirinden çok farklı şeylerdir.
Bir kabahatten sonra hatayı kabullenme, suçu itiraf etme, hak sahiplerinden özür dileme ve Allah'tan da mağfiret dilenme, yapılan yanlışı telafi etmek için ortaya konan çok önemli bir gayret ve bir fazilettir. Fakat kendisinin masum olduğuna başkalarını inandırmak için vakaya tam mutabık olmayan sözler söyleme ve muhataplarını kandırmaya matuf bahaneler ileri sürme, insanları aldatma çabasıdır. Yalandır ve mümine yakışmayan bir davranıştır. Aslında bir kabahat ya da günah karşısındaki en doğru davranış, nefsi tezkiye etmeye çalışmadan ve mazeretler arkasına saklanmadan, Allah affetsin, siz de bağışlayın, cismaniyetime yenik düştüm, cürüm işledim, zaten benden de ancak bu beklenirdi, diyerek hem muhataplardan affedilmeyi istemek, hem de Cenab-ı Hakk'a tevbe etmektir. Ne var ki böyle bir civan mertlik ancak hakiki müminlere has bir güzelliktir. Münafıkların şiarı ise sürekli bahanelere ve mazeretlere sığınarak paket çıkma gayretidir. İşte bu meselede müminle münafığın birbirinden nasıl ayrıldığını bir turnusol kağıdı gibi gösteren en güzel misallerden biri Tebük seferi olmuştur. Ölümsüzlük İksiri programımız devam ediyor. Tebük seferi ve seferberlik hali. Bilindiği üzere Tebük seferi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Şam'da toplanan kırk bin kişilik Bizans ordusuna karşı yapmış olduğu askeri harekettir. Bu hareket, Arap Yarımadası'nın kuzeyinde, Medine ile Şam'ın ortasında bulunan, suyu ve hurmalığı bol bir yer olan Tebük'e kadar uzanıp orada sona erdiği için bu adı almıştır. Ciddi bir savaş hazırlığı içinde gidilip de savaş olmadan geriye dönülen Tebük seferinde, o zamana kadarki en güçlü ve düzenli İslam ordusu teçhiz edilmiş, Bizans'a karşı sindirme harekatı ve savaş tatbikatı yapılmış ve neticesi itibariyle askeri ve siyasi açıdan önemli bir zafer kazanılarak geri dönülmüştür.
Sıcaklık, kuraklık, kıtlık, uzaklık ve düşman ordusunun gücü gibi unsurların iyice zorlaştırdığı bu sefere, çok çetin bir savaş olacağı mülahazasıyla çıkılmıştı. Allah Resulü aleyhi ekmelü't tehaya, güçlüsüyle zayıfıyla bütün Müslümanları açıktan cihada davet etmiş ve inananlar arasında umumi seferberlik havasının yayılmasını sağlamıştı. O bir yandan Allah'ım şu bir avuç İslam toplumunun yok olmasına fırsat verirsen artık yeryüzünde sana ibadet eden kalmayacak diyerek Mevla-i Müteala içini dökmüş, onun havl ve kuvvetine sığınmış, diğer taraftan da bütün müminleri mallarıyla ve canlarıyla cihada teşvik etmiş, zafer için gereken sebepleri yerine getirmişti. Tebük hazırlıkları sırasında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin teşvikleri üzerine, tarihte eşine az rastlanabilecek fedakarlık örnekleri sergilenmişti. Zenginiyle, fakiriyle, topyekün ashab-ı kiram orduya yardım için koşmuşlardı. Aileme Allah'ı ve Resulünü bıraktım diyen Hazreti Ebu Bekir malının tamamını infak etmişti. Onu hayranlıkla seyreden Hazreti Ömer ve Abdurrahman İbni Avf gibi önde gelenler mallarının yarısını verirken, diğer sahabiler de servetlerinin büyük bir bölümünü infak etmişlerdi. Ordunun techizinde en büyük yardımı Hazreti Osman radıyallahu anh yapmıştı. O üç yüz deve, yüz tane de at bağışlamış, sonra birer altın sarf ederek on bin askeri su içtikleri kapların ağız bağlarına ve askı iplerine kadar teçhiz etmişti. On bin asker. Bununla da yetinmeyerek ayrıca bin altını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kucağına dökünce, insanlığın iftihar tablosu, Allah'ım ben Osman'dan razıyım, sen de razı ol diye dua etmiş ve akabinde bundan sonra Osman'ın yaptığı ona zarar vermeyecektir. Allah onu günahtan koruyacaktır buyurmuştu. Sadece erkekler değil, kadınlar da infak edenler defterine kaydolmak için koşmuş ve onlar da imkanları ölçüsünde yardımda bulunmuşlardı. Sadaka ve himmetlerini Hazreti Ayşe validemizin evinde toplamış. Bilezik, halhal, yüzük, küpe ve daha işe yarayacak ne varsa getirip yere serdikleri bir örtüye bırakıvermişlerdi.
Kimisi birkaç tane bilezik verirken, kimisi de develerin ayağını bağlamaya yarayacak bir kayış ancak bulabilmiş ve onunla da olsa yardım edenlerin arasına dahil olmuştu. Sahabenin bu himmeti sayesinde sefere katılacak müminlerin ekseriyeti teçhiz edilmişti ama sayı çok fazla olduğu için yapılan yardımlar herkese yetişmemişti. Bundan dolayı özellikle bir kısmı kaynaklarda ağlayanlar olarak anılan yedi tane sahabi, infak edecek ve sefer hazırlığı yapacak imkan bulamamanın hüznüyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, hazinede de bir şey kalmadığını öğrenince çaresizlikle ve gözyaşları içinde geri dönmüşlerdi. Daha sonra bazı sahabiler son bir fedakarlık yapmış ve onların ihtiyaçlarını da gidermişlerdi. O gün elinde hiç imkanı olmayan sahabiler bile infakta bulunanların arasında yer alabilmek için adeta çırpınmışlardı. Onlardan kimisi başındaki sarığını çıkarıp vermiş. Kimisi sabaha kadar su çekerek kazanıp getirdiği bir avuç hurmayı tasadduk etmiş. Ve kimisi de evindeki tek su kırbasını himmet mallarının içine katarak umumi sevaba ortak olmuştu. Evet, o gün gönülden inanmış her insana hiçbir bahane ve mazeretin ardına saklanmadan, yüreğini ortaya koyup gücü ve kuvveti ölçüsünde infakta bulunmak düşüyordu. Müminler işte bunu yapmışlardı. Münafıklarsa her meseleye nefsanilik açısından yaklaşıp, her şeyi egoizmaya bağlı değerlendirdikleri için, sürekli fesada sebebiyet verdikleri gibi, gerek Tebük gazvesi hazırlıklarında ve gerekse yolculuk sırasında fitne çıkarmaktan geri durmamışlardı. Müminlerin yüreklerine korku ve ümitsizlik salmaya çalışmışlar, Allah senin azıcık malına mı muhtaç diyerek himmet edenler arasında yer almak isteyenleri alaya almışlardı. Münafıklardan yaklaşık seksen tanesi Tebük seferine katılmamak için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bir sürü bahane saymış ve izin istemişlerdi. Onlardan bazıları da ganimet devşirmek ümidiyle orduya katılmış ama yol boyunca bozgunculuk yapmaktan bir an dur olmamışlardı. Mümin olduğu halde küçük bir ihmalden dolayı geride kalıp İslam ordusundan ayrı düşenler de mevcuttu. Bunlardan birisi de Ebu Hayseme el-Ensari idi.
Seferin başladığı zaman tam bağ bozumu mevsimiydi. Dallardaki meyveler insanlara tebessüm ediyordu. Güneşin kavuruculuğuna karşılık gölgenin daha bir kıymetlendiği sıcak bir gündü. Ebu Hayseme'nin güzelliğiyle meşhur zevcesi, bahçedeki ağaçları sulamış ve çardağa su serperek havayı iyice serinletmişti. Leziz yemekler hazırlamış, sofrayı serin su ve taze meyvelerle donatmıştı. Ebu Hayseme, kendisine arz edilen bu nimetler içinde gölgenin serinliğini damarlarında hissettiğini, soğuk sudan kana kana içtiği ve eşinin varlığıyla daha da inşiraha erdiği bir anda, zihnine hücum eden bir mülahazayla ürperivermişti. Kendi kendine, Allah'ın elçisi güneşin altında, kızgın rüzgar karşısında ve boğucu kum fırtınaları içinde harbe gitsin, Ebu Hayseme ise serin gölgede otursun, tatlı tatlı yemekler yesin ve güzel eşinin yanında safa sürsün. Bu reva mıdır? Bir mümine hiç yakışır mı demişti. Hemen ayağa kalkmış, devesini semerlemiş ve ailesiyle vedalaşıp yola koyulmuştu. O esnada, ashabıyla beraber bir su başında azıcık dinlenmekte olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Medine tarafından bir toz bulutunun yükseldiğini görünce, keşke Ebu Hayseme olsan demişti. Biraz sonra da beklediği ve tahmin ettiği insanı karşısında görünce büyük memnuniyet duymuştu. Telaşla ve canı dudağında kervana katılan Ebu Hayseme ise, kendisini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kucağına atarken sadece "Ya Resulallah, neredeyse helak oluyordum" diyebilmişti. Zira o, müminlerden ayrılmanın ve mücahededen geri kalmanın ciddi bir günah olduğunu biliyordu. Ve işte böyle bir günahla helak olmaktan çok korkmuştu. Geç de olsa her şeyi elinin tersiyle itip kafileye arkadan yetişmiş ve böylece Efendiler Efendisi'nin sancağı altına girerek o korkudan emin olmuştu. Heyhat ki, nasıl olsa yetişirim deyip ağırdan alan ama Tebük kervanını kaçırdıktan sonra ona ulaşma fırsatını bir daha da hiç bulamayan ve meşru bir özrü olmadığı halde sefere katılmayan müminler de vardı.
Kâb bin Malik, Mürara bin Rebi ve Hilal bin Ümeyye bunlardandı. Hazırlıklı, düzenli ve güçlü İslam ordusunun her çeşit savaş riskini göze alarak Tebük'e kadar ulaşması, psikolojik bakımdan